Survivor, All Star konseptiyle yeni sezona iddialı bir giriş yaptı. Birbirinden başarılı yarışmacıların ter döktüğü yeni sezonda, ilk sakatlık erken yaşandı. Oyun esnasında bacağı ipe takılan Barış Murat Yağcı, acılar içinde yere yığıldı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Geçmiş sezonlarda yarışmış birbirinden iddialı yarışmacılar, Survivor All Star 2022'de bir araya geldi. İlk bölümü yayınlanan Survivor All Star 2022 sezonunda ilk sakatlığı Barış Murat Yağcı yaşadı. Oyun esnasında ayağı ipe takılan talihsiz yarışmacı, sağ dirseğini zedeledi. Dokunulmazlık oyunu için ünlüler takımında mücadele eden Barış Murat Yağcı, dengesini kaybedince parkurdan aşağı düştü. Acı içinde kıvranan Yağcı'ya ilk müdahaleyi, sağlık ekibi yaptı. Barış Murat Yağcı'nın gözyaşlarına boğulduğu anlar dikkat çekti. Acun Ilıcalı, Barış Murat Yağcı'nın son durumu için, sevindirici haber, kırık gözükmüyor, ifadelerini kullandı.